Bugün sizlerle Minecraft'ın nasıl Java sürümünü indireceğinizi göstereceğim. Buraya Play Store'da bunu yazıyorsunuz. Ondan sonra buna tıklıyorsunuz. Yükledikten sonra giriyorsunuz. Şimdi ben oyundaymışım. Durun bir dakika arkadaşlar. Şöyle yapmam gerekiyor. Evet arkadaşlar, yüklediğinizde sizi böyle bir ekran karşılayacak. Ondan sonra şuna basıyoruz. Ondan sonra yeni profil oluştur diyoruz. Burada. Ne oldu ya? Hah, bak arkadaşlar. Dur, yanlış söylemişim. Buraya basıyoruz. Ondan sonra siz buradan hangi sürümü oynadığını seçiyorsunuz. Burada bütün sürümler var. Ama buraya tıkladıktan sonra şu sürümlere tıklamanız lazım. Buradan istediğiniz sürümü seçebiliyorsunuz. Arkadaşlar ben 1.20'de oynuyorum. Arkadaşlar. Ondan sonra buralara bunları yazmanız gerekiyor. Yani böyle olacak. Minecraft. Minecraft olacak zaten. Arkadaşlar. Ondan sonra buraya isminiz yazıyorsunuz en üstte. Benim adım İsa. Ondan sonra şu kaydede basıyorsunuz. Arkadaşlar kaydet dedik. Ve oyna diyoruz. Bu ben videosunu zaten oluşturduğum için hızlı yüklendi. Size yavaş yüklenebilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her şey var. Size bu burada olmayacak. Ben yaptım bu ayarı. Bir de burada bir tane daha bir şey olacak. Ben onu yanlışlıkla sildim. Arkadaşlar. Ve girdim. Giriyor. Bir tane daha ayar yapacağım. Özel kontroller. Silave.
Evet, tamam. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar, eğer fare yapmak istiyorsanız şu 3 sağda mouse var. Gördüğünüz gibi gösterdim hatta. Durun bir dakika. Oyunun müziği de var. Bakın şu sağ üst sağda, hatta size okla da gösterdim. Üst sağda, şu üst sağda mouse var. Ona tıklayınca fare geliyor. Siz parmağınızı nereye hareket ettirirseniz öyle oluyor. Tek oyunculuğu. Çok oyunculu çalışmıyor. Arkadaşlar. Ondan sonra dünya oluşturuyorsunuz. Bana dünya var. Bir dakika arkadaşlar. Ben onu silmiştim. Özel kontroller. Bunu sil abi. Bak geri geliyor. Sil abi. Kaydet. Heh, oldu. Düzenleyen çık. Heh, şimdi oldu. Neyse arkadaşlar. Şimdi yeni dünya oluştur diyoruz. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi yaratıcı. Sizde İngilizce olacak. Bu videoda sizin nasıl Türkçe yapacağınızı göstereceğim. Size böyle İngilizce olacak. Siz dünya oluşturmanız gerekiyor. Sizde İngilizce olacak ya, şöyle yapacaksınız. Arkadaşlar. Onu yüklediğimizde İngilizce oluyor otomatik olarak. Ben zor zor Türkçe yaptım. Türkçe nasıl yapacağını da göstereceğim. Dünya açılsın. Hadi açalım. Aa, açılıyor. Gördüğünüz gibi Java sürümündeki gibi açılıyor. Evet, açıldı. Şansıma böyle geldi. Neyse arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar eğer buradan ayarlara gelmek için böyle yapıyorsunuz. Şuna basmanız gerekiyor.
Bak, buradan şuraya tıklıyorsunuz. Şu siz yaptığınız İngilizce. Siz İngilizce bilmiyorsunuz. Şu en üstteki tuşun üstüne basıyorsunuz. Ondan sonra şunu yani buradaki üçüncüsüne tıklıyorsunuz. Buradan istediğin dilini seçiyorsunuz. Her şey dil oluyor. Ama biraz yüklüyor. Dur, yazı tipini nasıl ayarlayacağız? <laughs> Böyle oluyor. <laughs> Kapalı olsun. Arkadaşlar böyle. Videomuz bu kadar. He, bu arada arkadaşlar, eğer bu videoya 5 like gelirse Minecraft'ın Java sürümünde hayatta kalma açacağım ve her gün sık sık video atacağım hayatta kalmada. Bugün videomuz bu kadardı.